Herkese merhaba. Biliyorsunuz cemaat operasyonları dönem dönem artıp dönem dönem ise azalmış olmasına rağmen 2016 yılından beri hiç bitmedi ne yazık ki. Bir önceki videomda bunun sebebini anlatmaya çalışmıştım. İsterseniz o videoya da bakabilirsiniz. Bu operasyonlarda bizzat yaşadığım iki önemli aşamayı sizlerle elimden geldiğince en basit ve yalın şekliyle kanun maddelerine boğmadan paylaşmaya çalışacağım. İki farklı dosya nedeniyle iki defa evim arandı, iki defa da gözaltına alındım. İkinci gözaltından sonra sulh ceza hakiminin kararıyla da tutuklandım. Videoyu uzatmamak için iki gözaltı ve arama kararını tek bir arama ve gözaltı şeklinde anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi hakkımızda soruşturma dosyası olduğu için savcının yazılı talimatı ile sabahın çok erken saatlerinde evime geldiler. Gelen terörle mücadele ekibiydi. Gece ev araması yapılamaz. Geldikleri saat günün ilk saatleriydi. Bu durumda anayasayı, ceza kanunlarını, hukuki terimleri bilmek benim için tabii ki büyük bir avantajdı. Kısa bir zaman öncesine kadar bu emirleri ben veriyordum. Bilgi her zaman güçtür, bunu sakın unutmayın. Ancak bilgiden daha önemli bir şey vardı ki o da psikolojinizdir. Psikolojinizin iyi olması çok önemli. Ben geleceklerini biliyordum. Görünen köy kılavuzu istemezdi. Geleceklerini, evimi arayacaklarını ve hatta beni tutuklayacaklarını da biliyordum. Görevini hakkıyla yapan, rejime boyun eğmeyen birçok meslektaşım tutuklanmıştı. Her şeye hazırlıklıydım. Vicdanım da çok rahattı çünkü bir suç işlememiştim. Görevimi en iyi şekilde yapmış, kimseye de eyvallahım olmamıştı. Bu operasyonlara maruz kalmış herkes de bilsin ki sizler de bir suç işlemediniz. Tekrar ediyorum. Sizler bir suç işlemediniz. Bizi onlar karşısında güçlü kılan da bu zaten. Suç işlemediğimizi bilmek ve vicdani rahatlık. Onlar terör suçunu bize yamamaya çalışıyorlar. O sebeple en zayıf olduğumuz anda sabahın ilk ışıklarında geliyorlar. O yüzden sanki büyük bir operasyon yapıyormuş gibi çelik yeleklerle, uzun namlulu silahlarla geliyorlar. Hepsi bizi ve bizim üzerimizden toplumun psikolojisini bozmak, terör örgütü algısı yaratmayı amaçlamak. Biz bir suç işlemedik. Psikolojimiz iyi olacak. Ben de bu sebeplerle gayet sakindim. Dediğim gibi sabahın ilk ışıklarıyla terör ekipleri evimize geldiler. O saatte kapıyı sütçü bile çalmayacağı için polislerin geldiğini anlamıştım. Gelenlere arama kararını göstermelerini istedim ve aramanın hangi suça binaen yapıldığını sordum.
Ev aramasında komşulardan bir veya birkaçının olması gerekiyor. Avukatımı veya bir yakınımı çağırma hakkım da vardı. Ama hem sabahın çok erken saatleri olması hem de bizim alındığımız dönem hemen 15 Temmuz sonrası olduğu için bir avukat ayarlamak zordu. Herkes her şeyden korkuyordu çünkü. Ama şimdi üzerinden yıllar geçti. Avukatsız kalmamak gerekiyor. Komşulardan biri geldi ve ev aramamız başladı. Evin tümünde birden aynı anda arama yapılamaz. Ya da arama yaptıkları her odada mutlaka bir tanığın olması gerekiyor. Biz de bir ekip tutanağı hazırlarken bir ekip de arama yapıyordu. Ben ve komşum aramaya nezaret ettik. Kanunen savcının talimatı şüphelinin lehine ve aleyhine olan tüm delillerin toplanması şeklinde olması gerekirken uygulamada ne yazık ki sadece aleyhe deliller toplanıyor. Ama merak edecek bir şey yoktu. Topladıkları şeyler suçta kullanılan materyaller olmadığı için delil vasfı da yoktu. Hepsi de kanuna uygun şeylerdi. Rahattım. Aramada dijital materyaller dediğimiz cep telefonuna, bilgisayara ve kitaplara el koyabilirler. Ben telefonumu verdim. Evdeki eşimin ve çocuklarımın telefonlarını ve bilgisayarlarına dokunmadılar. Telefonunuzun ve bilgisayarınızın şifresini vermek zorunda değilsiniz. Vermediğinizde suçlu olmuyorsunuz, merak etmeyin. Uygulamada duyduğum kadarıyla çocukların, eşlerin telefonlarına, bilgisayarlarına kadar el konuluyormuş. Bu hukuki değil. Şunu unutmayın, polis topladığı delilleri değerlendirmesini ve bunlarla ilgili yorum yapması veyahut da sizi zorlama yetkisi yok. Delilleri değerlendirme yetkisi Cumhuriyet Savcısına ait, tabii ki soruşturma aşamasında. Arama bayağı uzun sürmüştü. Bizim evde de kitap çok olunca kitaplara bakarken bayağı bir zaman geçirdiler. Terör suçunu yamamadıkları kişiler de aradıkları silah değil, kitap oluyordu. Kaderin makus talihi diyelim. Bu arama ile ilgili tutanak hazırlandı. Eve giriş saatinden topladıkları delillere kadar bu tutanakta benim, arama yapan polislerin ve aramaya katılan komşumun imzası vardı. Diyelim ki aramayı biraz önce anlattığım şekilde yapmadılar. Gece eve geldiler. Komşu çağırmadılar ya da tüm evi aynı anda aramaya kalktılar. Evdeki tüm telefonları ve bilgisayarları topladılar. Bunlar olabilir. Engel olamazsınız. Ancak bu durumda tutanağa imza atmadan bu gördüğünüz yanlışları madde madde yazabilirsiniz. Sizi korkutmaya, yazdırmamaya çalışabilirler. Yazdırmadıkları takdirde tutanağa imza atmayın. İmzayı attığınız takdirde bu aramanın hukuka uygun olduğunu kabul etmiş olacaksınız.
Bize gelen ekip hukuka aykırı bir şey yapmadı, gayet saygılılardı. Bir hukuksuzluk yaşamadığım için ben imzalamıştım tutanağı. Aramayı bitirdik. Gözaltı kararımda olduğu için gözaltına alındım. Gözaltı süresini geçirmem için emniyete götürüldüm. Ama önce kanun gereği doktor kontrolünden geçtim. Bizim zamanımızda bu kontrolleri yapan doktorların büyük bir kısmı yeminlerine ihanet ettiler. İşkenceyi görmediler, polis eşliğinde muayene yaptılar vesaire. Herkes yaptığını öyle veya böyle çeker bir gün. Burada yine psikolojinizi sağlam tutmanız gerekiyor. Çünkü ikinci yıpratma aşaması geliyor. Ben gözaltına alındığımda gözaltı süresi 30 gündü. Şimdi ise terör suçu nedeniyle gözaltı süresi toplamda 4 gün. Bu süre bir gün ile başlayacak ve her 24 saat sonunda Cumhuriyet Savcısının yazılı emri ile 24 saat daha uzatılacak. Siz 4 gün olarak bilin. Bu 4 güne 12 saatte yol süresini ekleyebilirsiniz. Sizi yormak ve direncinizi düşürmek için 4. günün sonunda ifadenizi alacaklardır. Ben yanlış hatırlamıyorsam 8-9 gün gözaltında kaldım. Çok insani şartlarda kalmadık. Bu dediğim gibi yıpratma ve istedikleri gibi konuşturma taktiğiydi. Ama binlerce şükür ki bir suç işlemediğimiz için içimizde rahattı. Abdestimizden şüphemiz yoktu ki namazımızdan olsun. Ama gözaltı koşulları yıpratıcıydı tabii. Bu gözaltı süresi içinde ya polis ya da savcı ifadenizi alacaktır. O zamanki yoğunluk ve savcının karşımıza çıkacak cesareti olmaması nedeniyle benim ifademi polis aldı. İfadede susma hakkımı kullanabilirdim ama gerek görmedim. Hem poliste hem de savcıda susma hakkımı kullanıp sadece suç ceza hakimine de ifade verebilirdim. İfadedeki sorular matbu sorulardı. Herkes aynı soruları soruluyorlardı. Onların istediği sorulara uzun uzadıya cevaplar vermemdi. Çünkü dosyalar bomboş olduğu için bu cevaplar arasından bir şeyler yakalamaya çalışacaklardı. Bir suç işlememiştim. Eğer bir suç işlediysem bunu ispatlaması gereken onlardı. Ben değildim. Cevaplarım genellikle evet, hayır, bilmiyorum ya da hatırlamıyorum şeklindeydi. Şayet bana terör gibi bir suç yamamaya kalkışıyorlarsa bunu da ispatlamak zorundalardı.
Kendilerince güya tuzak sorular hazırlamışlardı. Şununla niye görüştün, şuraya niye gittin gibi. Seyahat özgürlüğüm var. Meslektaşlarımla, arkadaşlarımla, mesleki ya da iş için herkesle görüşürüm. Devletten izin alacak değilim. Param, zamanım ve imkanım varsa dünyanın her yerine gidebilirim. Devlet de dahil kimseye hesap vermek zorunda değilim. Bana yıllar önce olmuş olayları ya da bir şekilde karşılaştığım, etkileşimde olduğum kişileri de sordular. Bu da suç değildi ki. Ayrıca yıllar önceki kişi ve olayları da hatırlamak zorunda değildim. Ben dün ne yediğimi unutuyorum ki. Benim ifademde olmadı ama kamuoyuna kız çocukları davası olarak yansıyan davada kız çocuklarından bilgi alma adı altında hukuka aykırı bir şekilde anneleri aleyhine delil elde etmeye çalışmışlar. Anayasanın 38. maddesinin 5. fıkrası, hiç kimse kendisini ve kanunda gösterilen yakınlarını suçlayan bir beyanda bulunmaya veya bu yolda delil göstermeye zorlanamaz der. Yani kendiniz ya da sevdikleriniz aleyhine beyanda bulunmaya kimse sizi zorlayamaz. Bunun için tehdit de edemez, merak etmeyin. İfade sonunda etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanıp faydalanmayacağım soruldu. Suç işlemedim ki etkin pişmanlıktan faydalanayım dedim. Bomboş dosyalar, delil yok, suç yok. Kendilerince bunu yaparak hem benim suçu kabullenmemi sağlayacaklar hem de kendim gibi başka masumları da o suçun içine katmaya çalışacaklar. Akıllarınca bir taşla iki kuş vurmaya çalışıyorlar. Ama yemezler. Benim videolarımı takip edenler bilirler. Bu etkin pişmanlık, itirafçılık, iftiracılık ya da gizli tanık olma konusunda ayrıntılı iki video yaptım. O videoları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Biraz önce dediğim gibi bizim gözaltına alındığımız dönemde avukat bulmak zordu. Avukatınız varsa bile ifade sırasında avukatınıza haber vermiyorlar. Baronun atadığı CMK avukatıyla ifadeler alınıyordu. Avukatı olmadan polise verilen ifade geçerli olmadığı için CMK avukatıyla bu işi çözmüşlerdi. Duyduğum kadarıyla CMK avukatlarından bazıları insanları korkutmak suretiyle şüphelilere etkin pişmanlıktan yararlanmayı tavsiye etmişler. Şayet avukatsız ifadeniz alınırsa ve siz bu ifadenizi savcılık ve hakim önünde kabul ederseniz geçerli olacaktır. Bunu da bir ayrıntı olarak söylemiş olayım.
Terör ve örgütlü suçlarda şüphelinin avukatıyla görüşmesi savcı istemi hakim kararıyla 24 saat kısıtlanabiliyor. Yani gözaltındayken ilk 24 saatte avukatınız gelmediğinde endişeye kapılmayın. Bu da başka bir yıpratma taktiğidir. Unutmayın. İkinci defa ifade alma hakkı sadece savcıya aittir. Polisin defaatle sizi çağırıp ifade alma ısrarı hukuka aykırıdır. Mülakat diye bir şey uydurdular. Avukat çağırmadan şüpheliden bilgi almaya çalışıyorlar. İfade almıyoruz demelerine inanmayın, rıza göstermeyin, susma hakkınızı kullanın. Gözaltı süreniz sonunda ya serbest bırakılırsınız ya da adli kontrol tedbirlerinden birinin uygulanması ya da tutuklanmanız istemiyle sulh ceza hakimliğine gönderilebilirsiniz. Ben ilk gözaltımdan sonra imza karşılığı serbest bırakılmış, ikinci gözaltımda tutuklanmıştım. Aynı fiilinizle ilgili yeni bir delil elde edilmedikçe ikinci bir gözaltı kararı verilemez. Bu da başka bir ayrıntı. Bu davalar siyasi davalar. O yüzden ilk aşamadan itibaren her yaptıkları da hukuka aykırı oluyor. Ancak biz bu hukuka aykırılıkları en asgari derecede bile bilemezsek bazı haklarımızı kaybedebiliriz. Avukata ihtiyacım yok yanlışına sakın düşmeyin. Yapılan yanlışlar ancak bu şekilde tespit edilebilir. Ve son söz. Yargılama süreci bir bütünlük arz eder. İlk eve geldiklerinden son aşama olan AİHM'e yapacağınız başvuruya kadar. O sebeple haklarımızı iyi bilmeli ve gördüğümüz her aksaklığı ya da adaletsizliği mutlaka tespit edip yazıya dökmeli, tutanak altına almalıyız. Aksi takdirde iş işten geçtikten sonra bazı haklarımızı kaybetmiş olabiliriz. AİHM'de ihlal kararları çıkmasının en önemli sebebi de bu. Her yargılama baştan aşağı yanlışlarla dolu. AİHM'in red kararı verdiği dosyalardaki gerekçe ise genellikle sen bunu zamanında dillendirmemişsin şeklinde oluyor. Evet. Umarım benim yaşadıklarımın ve anlattıklarımın hiçbirisini 2025 yılında sizler yaşamazsınız. 2025'in ilk videosunda size güzel bir video yapmak isterdim ama başımdan geçeni anlatmak istedim. Belki başka bir videoda da tutuklanmamdan tahliye olduğum zamana kadar geçenleri anlatırım. Vesselam.